Evet, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu yaptığımız balık pastasının nasıl sertleştirdiğimizi göstermek için çekiyorum bu videoyu. Kısa bir video olacak bu. Sadece göstermek için çekiyorum. Böyle küçük tüp, altında doğrama tahtası, bir altında da büyük et doğrama tahtası. Tam arasına diziyoruz tek tek bunları. Şeker, bir de tuz atıyoruz üzerlerine. Bir avuç şeker, bir avuç tuz yeterli olacaktır. Sonra bir saat bekliyoruz sertleşsin diye. Sonra şuradaki kaplara içine koyup balığa gitmek için hazırlanmış oluyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.